Fakat sonra şunu düşünelim, değil mi? Eğer ki bu doğa materyalistlerin zannettiği gibi sadece atomların belli şekilde bir araya gelmesiyle tesadüfen birçok şey ortaya çıkartıyorsa, o zaman bir şeyin diğerinden daha değerli, daha tercih edilir olacağını söylememiz için bir temel kalmıyor. Çünkü diyelim ki atomlar bir şekilde buluştu, bu bardağı oluşturdu. Diğer şekilde buluşturdu, beni oluşturdu. Diğer şekilde buluştu, sizi oluşturdu. Diğer şekilde buluşturdu, işte taş toprak olarak kaldı. Atomların bir şekilde değil de diğer bir şekilde buluşmasında herhangi bir buluşmanın değerli olacağını, çekici olacağını söylemek için hiçbir temel yok.
Evet.
Niye? Yani nedir çekici? Atomların bir şekilde buluşması onu niye çekici kılsın? Ha, içimizde bu his var. Birçok kimse diyecektir ki burada, içimizdeki bu his bir illüzyon. Evet, bir şeylere hizmet ediyor, yararlı olabilir tırnak içinde ama onu değerli sanmamızla ilgili his bir illüzyon diyecektir. Midemizin guruldaması gibi bir şeydir ancak güzellikle ilgili algımızın verdiği bir sinyaldir. Hatta yanlış bir sinyaldir. Yani bir şey diğerinden, çünkü midemizin guruldaması hiç olmazsa insan ihtiyacı olan yemekle ilgili.
Hı hı.
Fakat bir şey diğerinden daha çekici olmadığına göre bu yanlış da bir sinyaldir vücudumuzun verdiği ama bunun dünyevi bir fonksiyonu var diyecektir.
Hı hı.
Fakat Allah'ın varlığını anladığımızda içimizdeki güzelle ilgili algı da halüsinasyon olmaktan kurtuluyor. O zaman şunu anlıyoruz. Yani içimizdeki güzel olan algı evrendeki bir şeylerin aslında değerini anlamamız için. Çünkü niye? İşte dedik ya, güzel işaret levhası gibi onu ortaya çıkartana işaret ediyor. Evrendeki o formları ortaya çıkartan Allah çünkü değerli. Çünkü Allah yüce.
Hı.
Güzelliği ortaya çıkartmak onun yüceliğini gösteriyor. İşte o manzaranın arkasında, o sümbülün, o menekşenin arkasında, dünyada ortaya çıkan her formun arkasında aslında Allah'ı takdir etmemiz için bir sebep var.
Bir yaratıcı. Evet.
Güzelle ilgili algımız baştan Allah'ın kendisinin değerli olduğunu, yüce olduğunu, kudretli olduğunu, ilim sahibi olduğunu, onun planının neticesi olduğunu, onun planının neticesi olduğu için o çiçekteki güzelliğin aslında yaratıcıyı bizim övmemiz için, hamd etmemiz için, şükretmemiz için vesile olduğunu gösteren unsurlar.
Bize hatırlat.